Edirne'de hafta sonunda yaşanan su kesintileri nedeniyle Edirne Belediyesi'nden açıklama geldi. Açıklamada bin dokuz yüz doksan iki yılında işletmeye alınan Süloğlu Barajı Edirne arasındaki içme suyu isale hattının ekonomik ömrünü tamamlaması sebebiyle ihtiyaç duyulan içme ve kullanma suyunun şehir merkezinde iletiminin sağlanamadığı bildirildi. Açıklamada şunlar kaydedildi. Edirne merkez içme suyu ihtiyacını karşıladığımız Kayalıköy Barajı'nda aşırı kuraklık sebebiyle su seviyesi yüzde üç seviyelerine düştüğünden içme ve kullanma suyu alınamayacağı hususu Devlet Su İşleri on birinci Bölge Müdürlüğü'nce Belediye Başkanlığımıza bildirilmiştir. Belediyemizce Edirne merkez içme kullanma suyu ihtiyacının yüzde yetmişinin Süloğlu Barajı'ndan, yüzde otuzunun ise Paşaçayırı mevkiindeki derin su kuyularından karşılanması planlanmıştır. Ancak bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yapım işlerine başlanan ve bin dokuz yüz doksan iki yılında işletmeye alınan Süloğlu Barajı Edirne arasındaki asbest çimentolu içme suyu isale hattının ekonomik ömrünü tamamlaması sebebiyle ihtiyaç duyulan içme ve kullanma suyunun şehir merkezindeki iletimi sağlanamamıştır. Bu sebeple Süloğlu Barajı Edirne isale hattıyla Kayalıköy Barajı Edirne Çelik isale hattı, Süloğlu Barajı Edirne isale hattının altıncı kilometresi Küküler Köyü mevkiinde bağlantısının yapılması planlanmış ve yapım işlerine acil olarak başlanmış ve kısa sürede yapım işleri tamamlanmıştır. Hattın tamamlanmasıyla test işlemleri yapılmış ve test işlemleri esnasında mevcut boru hattının ekonomik ömrünü tamamlaması sebebiyle hat üzerinde toplam yirmi iki noktada patlaklar meydana gelmiş ve belediyemiz Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekiplerince tamir ve onarımları yapılmıştır. on sekiz Aralık iki bin yirmi Cuma günü saat on yedi otuzda Süloğlu Barajı'ndan içme ve kullanma suyu temini için önce mevcut hat üzerindeki su boşaltılmış, daha sonra da kademeli olarak düşük debilerde hat doldurulmuş, hattın içindeki hava vantuzlar sayesinde atılmış. Ancak sürecin uzun sürmesi sebebiyle şehir merkezinde bulunan depolarımız dip seviyelere inmiş ve şehir merkezinde özellikle yüksek kesimlerde su kesintileri yaşanmaya başlamıştır. Su iletiminin ihtiyacı karşılayacak seviyeye gelmesi on dokuz Aralık iki bin yirmi Cumartesi saat yirmi üçü bulmuştur. Şehir merkezindeki depolarımızın istenen seviyeye gelmesiyle birlikte şehir merkezindeki su sıkıntısı yaşanan bölgelerde şikayetler azalmıştır. Halen şehir merkezinde içme ve kullanma suyu iletiminin sağlanamadığı şehrin en yüksek kotlu bölgeleri bulunmaktadır. Bu gece geç saatlerde şehir merkezinin tamamında sorunun çözüleceği ve su iletiminin tüm konut, ev ve iş yerlerine sağlanacağı öngörülmektedir. Trakya bölgesi son doksan bir yılın en kurak dönemini yaşamaktadır. D S İ verilerine göre bölgedeki baraj seviyeleri yüzde yirmi seviyesinin altına inmiş, yeraltı suları da yüzde seksen beş azalmıştır. Son yılların en kurak dönemini yaşadığımız bugünlerde halkımızın su tasarrufu konusunda özen göstermesi, bilinçsizce tüketimin önüne geçilmesi, gelecekte yaşanacak su kıtlığının önlenmesi açısından büyük önem arz etmektedir denildi.